Selamlar arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Star Citizen serisine. Bu da ilk videomuz olacak bu serideki. Nedir Star Citizen? Şimdi Star Citizen biliyorsunuz bugüne kadar hep Scam Citizen vesaire diye anlatılmış. Hani çok uzun sürelerdir o çıkmaya çalışan piyasaya bir oyun. Bilmeyen de olabilir. İşte 2012-2013 civarlarında bir işte 5-6 milyon dolar gibi bir para toplanırsa eğer müthiş bir oyun çıkaracaklarını, hatta iki oyun çıkaracaklarını iddia ettiler. Sonradan bu paralar toparlanmasına rağmen oyun bir türlü alfa sürecinden çıkamadı. Ve bunu işte birçok kez insanlar dile getirdi. İşte insanları dolandırıyorlar bilmem ne, işte gemi satıyorlar. Hatta gemileri parayla satıyorlar, o gemilerde patlıyor falan gibi bir sürü garip garip dedikodu da dolandı. Evet, oyun alfada. Evet, oyunda hala problemler var. Ama yani köprünün altından gerçekten çok fazla sular aktı arkadaşlar. Oyun yani korkunç seviyede, yani iskelet olarak çok büyümüş durumda. Yani oyunda yapabilecekleriniz o kadar ucu açık, o kadar hani keyifli ki yani uzay simülasyonu bu. Evet, bir uzay hani mekiğini uçurmayı, gezegenler arasında gezmeyi vesaire ilgi çekici bulmuyorsanız, sevmiyorsanız bu size göre değil. O ayrı. Okey. Yani hemen bizim hani beğenmediğimiz şeyleri, sevmediğimiz şeyleri kötülememize gerek yok. Evet, bir sürü problem var. Evet, oyun şu an belki de hani tarihindeki en kötü, hani en yoğun problemleri yaşadığı dönemlerin birinde. Ama nedir bu? Ne vaat ediyor ve neden benim gibi, hani ben tecrübeli olduğumu iddia ederim. Hani sürekli ARPG ve MMO aleminde. Neden bu oyun radarımda? Neden bu oyun hani
I'm going to build a universe with a huge amount of I'm hoping that a lot of you want to be in this universe with I do.
bazı doğru hareketleri yapıyor? Onlardan biraz bahsedeceğim. Biraz da bu blog olsun istiyorum. Star Citizen'de yaşadığım şeyleri böyle kaydetmek istiyorum, hikayeleri yani.
Once the systems and the server meshing are in place, that's the big development effort.
Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi oyun gerçekten çok büyük arkadaşlar. Grafikleri falan filan hani bayağı güzel. Hani hala yani çok daha da hani zamanında ötesinde olacaktır yani.
Where we're going in the future, we're going to be a big universe that you can just escape into.
Oyunun büyüklüğü gerçekten fiziksel anlamda da yani bir noktadan bir noktaya simülasyon mantığında gidiyorsunuz. Oyunda yükleme ekranı yok. Bu çok acayip bir şey. Sadece oyuna girerken ya da öldüğünüzde işte tekrar doğma noktasından hani survive mantığı var biraz oyunda. Oradan çıkarken tekrar geliyorsunuz yani yükleme ekranına. Onun haricinde gezegene iniyorsunuz, çıkıyorsunuz, asansörler, hangarlar vesaire. Müthiş bir yani oyun keyfi yaşatıyor size.
Şimdi bu keşif ve şeyin ötesinde bir de oyunda hani sadece gemi uçurayım işte gezegen gezeyim falan değil. Yani burada bayağı PvP ve PvE mission'ları var. Savaşıyorsunuz. İşte ve bunu shooter olarak, FPS shooter olarak yapabiliyorsunuz. Ondan sonra işte yarışları var, bir sürü oyun modu var vesaire vesaire. Şimdi oyun yani evet atıyorum işte ne bileyim yani gemiyi bazen böyle işte park etmeye çalışıyorsun, patlıyor işte ya da asansörler şu an mesela çalışmıyor. Oyundaki en korkunç durum. Yani ve bu asansör bug'ı 2 senedir 3 senedir olan bir şey. Fakat bir hafta önce yaklaşık bu firmanın en sevdiğim yönlerinden biri de sürekli yayın yapıyorlar. Sürekli ne yaptıklarını paylaşıyorlar. Sürekli bütün ekipler ve hani hem video işte hem yayın hem işte web sitesindeki roadmap, yani şöyle bir roadmap'i var oyunun. Bunu göstermek istiyorum size. Yani bu ben bugüne kadar böyle bir roadmap görmedim. Yani hangi ekip hangi konu üzerinde çalışıyor, ne yapıyor, ne zaman bunu teslim edecek? İşte 50 hafta sonra, 50 hafta içinde diyor additional derelict settlement diyor. Yani başka şeyler ekleyecekler, binalar, kasabalar ekleyecekler vesaire. İşte hastane o araya 18'in içine 40 hafta içinde hastane şeyi ekleyecekler. Şimdi bu 40 hafta 50 hafta çok uzun süreler geliyor olabilir ama oyunun içine girseniz ne kadar büyük olduğunu anladığınızda hani ha oradaki işte 3 5 oradaki şu bu vesaire falan baktığınızda ha anlıyorsun o zaman, tamam. Diyorsun ki ulan hani bunu buraya ekleyecek, şunu şuraya ekleyecek, bunu buraya ekleyecek derken ya o süreler mantıklı geliyor yani. Şimdi şunu bir içelim bu arada, karakter susuz kaldı. Mesela bakın yani bu da problemlerden biri. Mesela kaskı çıkaramıyorum diye üstüm dolmuş yani. Çok da problem değil aslında. Şunu atalım bir yere. Bunları da bilmek lazım tabii yani. Mesela ben daha hani çok tecrübeli değilim. Oyunu keşfediyorum yani. Dikkat etmek lazım. Böyle bir şeyleri oyunda atabiliyorsunuz ve bunlar artık kalıcı oluyor oyunda. Yani onu biri oradan almadığı sürece o orada olacak yani. Şimdi her şeyi göstereceğim bu arada. Bazı örnek problemleri göstereceğim. Bunu alalım. Mesela yani bazı şeyler de çok pratik olmuyor. Store dedik. Bakalım atacak mı? Attı. Güzel. Okey.
Peki bunca yıldır 10-12 senedir bu insanlar ne yapıyordu? 13 senedir ne yapıyordu? Yani o başladığı noktadan geldiği nokta inanılmaz. Yani oyundaki gemileri vesaireleri görünce kafayı yiyeceksiniz. Yani bu türü seviyorsanız eğer. Yani sevmiyorsanız ben zaten sevmeyen bir insanı ikna etmeye çalışmıyorum şu an. Hani ben böyle şeylerle, bug'lı vesaire şeylerle oynamak istemiyorum diyenlere hay hay. Yani problem değil. Neden bir MMO olarak iyi bir serüven vaat ediyor? Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şu an için oyunda herhangi bir tamamlamanız gereken bir hikaye yok. Squadron 42 diye oyunun bir solo versiyonu gelecek. Yani hikayeli versiyonu gelecek. Bu Squadron 42 de çok uzun zamandır bu da geliştirilen bir olay. Kendi siteleri var mı? Yani artık gameplay'leri falan çıkmaya başladı. Ha, full cinematic trailer. Müthiş bir kadro bu arada. Yani bu oyun bakın 12 sene önce bu şey yayınlanmış yani. Şimdi bu oyunun şeyi çıktığı zaman, hani bu oyun çıktığı zaman, yani Squadron 42 çıktığı zaman oyun zaten asıl kendini o zaman tanıtmak isteyecek. Çünkü bunu oynayıp tecrübe eden insanlar burayı yani bunu sevmeme gibi bir şey çok zor. Yani bu türü seviyorsanız, hani uzay vesaire size mantıklı geliyorsa, savaştır bilmem nedir. Ve bunda devam etmek isteyenler için işte o zaman Star Citizen hazır bekliyor olacak. Görev yok. Kasmanız gereken silah işte yok, işte gemicilik yok, işte bilmem ne skill'leri vesaire yok. Doğuyorsunuz. Başlangıç paketiyle bir tane gemi satın almış oluyorsunuz. O gemiyle çıkıyorsunuz keşfetmeye, savaşmaya, farmlamaya, mining yapabiliyorsunuz şu an. Salvage deniyor. Gemileri parçalayabildiğiniz bir şey yapmaya başlayabiliyorsunuz. Anında arkadaşlarınız varsa onlarla böyle kocaman gemiler var. Gemileri bile gemilere koyduğunuz kocaman farklı çoklu mürettebatla kullanılan gemiler var. Bu tür şeyler beni çok cezbeder. Çünkü yani mesela Albion'u övmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi Albion'da görev serisinin olmamasıydı. Ama Albion'da biliyorsunuz eşya kasmanız gerekiyor. Fame kasmanız gerekiyor. Bunda o bile yok. Ama bunda tabii survive tarafı olduğu için öldüğünüzde hemen böyle tak diye 3 saniyede fight'a dönemiyorsunuz. Hani doğduğunuz yere geri dönüyorsunuz. Tekrar üzerinizi kuşanmanız gerekiyor. Geminize koşuyorsunuz. Metroya biniyorsunuz. Hangara gidiyorsunuz. Onu göstereceğim birazdan. Canlı olarak yani. Ve ondan sonra Öldüğünüz yere geri dönecekseniz eğer oraya tekrar seyahat etmeniz gerekiyor. Yani bayağı bir vakit alıyor, bayağı bir emek istiyor oyun. Yani eğer ilginizi çektiyse bunu da uyarayım. Oyun öyle çok da kolay değil. Survive tarafı olduğu için başta da oyunu bilmediğiniz için yok kaza yapıyorsunuz, yok işte açlıktan ölüyorsunuz, yok yolda benzininiz bitiyor, yok işte ne bileyim bir yerlerde birileri sizi öldürüyor, işte bir görevde başarısız oluyorsunuz, işte uçağınız o şeye savaşa yetmiyor vesaire vesaire derken çok ölüyorsunuz. Zaten 10.000 ölüm derler Star Citizen'de. Eğer 10.000 ölümün hani tamamladıysanız oyunu aşağı yukarı öğrenmiş olmaya ve oynamaya başlarsınız derler. O yüzden hani o tarafı sancılı. Şimdi oyuna gireceksiniz. Oyunda işte yani ben hani gireyim hemen böyle atlayayım zıplayayım savaş. Oyunun farklı modları var bu arada. Hani böyle anında girip işte Gunfight'tır vesaire falan bir sürü orada işte gemileri uçurabildiğiniz, yarış yapabildiğiniz gemilerle farklı modları var. Ama Persistence Universe dediğimiz yani oyunun MMO tarafında, simülasyon MMO tarafında yani işler daha sancılı. Hemen öyle tak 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 akmıyor yani. Öğrendikçe oyun daha zevkli hale geliyor. Yani mesela oyunu oynayan tecrübeli insanlardan ben haftalardır ölmedim diyen insanlar var yani. Tabii bu hani her şey yolunda olduğunu konuştuğumuz senaryo. Bazen oyuna giriyorsunuz akşam. Oyuna girmek istiyorsunuz. Ama yok işte asansör çalışmıyor. Yok hangardan çıkamıyorsunuz. Yok işte bug'lar işte var. Yok işte yürüyemiyorsunuz. Yok FPS çok kötü. Yok gemiye biniyorsunuz, işte quantum jump diye bir şey var. Uzun mesafeleri quantum travel'la yapıyorsunuz. İşte ışın hızı gibi düşünün yani. Oradan bir noktadan bir yere gitmeniz gerekecek ama işte onlar çalışmıyor falan filan. Böyle bazen hani sinirinizi bozup tamam bu gece Star Citizen gecesi değil dediğiniz zamanlar oluyor. Ama senaryoda bu olmadığı zaman müthiş bir tecrübe. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Dediğim gibi bu bir seri olsun istiyorum ama hani bilmeyenler için de biraz anlatayım istedim. Hani bu benim için çok artılardan bir tanesi bu görev yapmama, işte bir şeylerle, yani sizi boş şeylerle oyalamıyor. Ha şu an meslekler sınırlı. Mesela işte atıyorum işte salvage var, mining var. Hani bunları ne yapıyorsunuz? İşte gidiyorsunuz, gemi var bir yerde, bir çöplükte vesaire. O gemiyi parçalıyorsunuz. İşte o parçaları sonra işte paraya çeviriyorsunuz. Onlarla da işte kendi filonuzu genişletiyorsunuz vesaire. Ha, bu arada oyunu bir kere satın aldığınızda herhangi bir gemiyle başladığınızda oyundaki her şeyi oyun içi kastığınız paralarla edinebiliyorsunuz sonradan. Yani oyunda bir pay to win mantığı, ya evet siz gidip oradan daha iyi bir gemi alıp daha hızlı, daha avantajlı başlayabilirsiniz. Ama yani her şeyi yapabiliyorsunuz diğer türlü de yani.
O yüzden
Achieved with.
hani öyle gözünüzde korkmasın. Şuradan başka bir şey çevirmeye devam edelim. Şimdi
Once the system, the server mesh is tight, that's the big cloud mesh.
yani mesela girdiniz işte bir tane gemiyle herhangi bir işte 40 dolarlık 100 dolarlık paketler var. Bir tanesini aldınız, başlıyorsunuz, farmlıyorsunuz. Tabii şimdi hani alfada oyun daha beta'ya bile geçmedi. Zaten beta'ya geçtiğinde oyun hani başka bir oyun oynamanıza gerek bırakmayacak büyüklükte bir oyun olacak yani.
Where we're going in the future, we're going to be a universe that you can just escape into.
Ama ne zaman o tartışılır. Ne zaman beta'ya geçebilir? Şimdi bu alfada olmanın tabii dezavantajı işte bir sürü şey var. Hani büyük değişiklikler geldiğinde wipe dediğimiz sıfırlanıyor. Zaten oyun ama bundan uzak durmak istiyor ve bu sene de açıkladılar. Eğer gerçekten çok büyük bir değişiklik gelmezse wipe atmayacağız dediler. Oyunun da geçmişine baktığınızda ne kadar çok wipe'tan uzaklaşırlarsa, yani wipe aralıkları ne kadar genişlediyse oyuncu sayısı o kadar artmış. O yüzden hani eğer vaktiniz varsa, bu türe bir şeyiniz varsa ufaktan bir göz atmaya başlayın. Çok ciddiye almayın. Çok ciddiye aldığınızda çok sinirlerinizi bozacak bug'lar olabiliyor. Hani sakin sakin hani oyunu keşfedelim, anlayalım. Daha vakit var çünkü oyun alfada, yani daha 4.0 alfa. Şimdi bu Pyro denilen de başka bir sistem eklendi. Yani normalde Stanton diye bir işte galakside vesaire takılıyorsunuz. Başka bir sistem daha eklendi Pyro diye. Ve bu sistemler arasında solucan delikleri var. Atlama, sıçrama noktaları var. Ya uzun zamandır hani böyle artık oyunlar böyle çok zorlaştı. Çok böyle hani keyiften böyle birçok duygudan hani uzaklaştık ya oyunlarda. O sıçrama noktasında yaşadığımız bu keyif, yani umarım bunu hani denk gelirsiniz, yaşarsınız onu ya da yaşadıysanız ne demek isteyeceğimi anlarsınız. Hani çocukken diyeyim ya da 2000'li yılların başlarında bu kadar çok oyun piyasası vahşi değilken oyunlardan aldığımız keyif bir öncelikliydi ya. Yani böyle bir tecrübe, bir şey keşfetme, başka bir şey yaşama duygusuyla oyunlara giriyorduk yani. İşte atıyorum Red Alert diye bir şey çıkmış, buna da bakalım. Age of Empire varmış, abi FIFA geldi, Need for Speed var vesaire gibi böyle değişik şeyler vardı ya, duygular keşfediyorduk yani. O sıçrama noktasından geçerken o kadar bildiğimiz o duyguları yaşıyoruz ki yani çok büyük bir keyifti benim için. Nasıl bir olay? İşte bir tane solucan deliği görüyorsunuz. Oraya girmeniz gerekiyor. İşte geminiz yeteri kadar büyük değilse ya da işte yeni gemilerden değilse, benimki Aurora vardı o zaman. Çöp bir gemi.
Oraya gittim. Sıçrama noktası için jump modülü ihtiyacın var dedi. Nedir bu jump modül? İşte araştırdım. İşte bir tane bir aparat almam gerekiyormuş gemiye. Onu alabilmek için başka bir gezegende benim gemime uygun olan bir yere gitmem gerekti. Ve gittim o aparatı aldım. Gemime monte ettim. Sonra sıçrama noktasına gittim. Sıçrama noktasında işte burada mesela şurada videoda bakın şu buna yani buna benziyor. Buradan giriyorsunuz ve işte bu girdikten sonra bu işte şu rüya gibi o tozları falan takip ediyorsunuz. Bu tam olarak yaşadığınız şey. Buradan diğer sisteme geçmeye çalışıyorsunuz. Müthiş bir tecrübeydi benim için. Yani sadece bunlar için bile çok güzel oynanabilecek bir oyun. Oyun bu bir hafta önceki bu işte biz daha işte stable bir universe dediler. More Stable Universe 3 saatlik bir yayın yapıldı. Yani böyle bir işte biz artık hani oyunu sürekli oyuna çünkü bir şey ekleniyor ve hani oyuna yeni şeylerden hani ekleme hızından ziyade oyunu daha stabil yapmaya çalışacağız bu sene denildi. Ve yine de hani hala da bir sürü yeni şeyler gelecek yani Star Citizen hani 4.02 yazdığınız zaman işte yeni yaratıklar geliyor, işte yeni bir sürü şey geliyor. Bir sürü şey daha eklenmeye devam edecek yani. Ama bu seneki temel maksatları oyunu daha hani işte atıyorum örnek veriyorum asansörler çalışmıyordu ve bu çok büyük bir sıkıntı abi. Oyunda çünkü asansörle hangar asansörleri bunlar. Hani bir gezegenden çıkıp bir şeyleri yapabilmeniz için o asansörün çalışması gerekiyor. O asansör çalışmadığında dolayısıyla oyunu oynayamıyorsunuz. Bu kadar basit yani. Örnek mesela hani göstereceğim diyordum ya. Şimdi mesela bakın bu doğma noktası. Şu an New Babbage diye bir yerdeyim. Bir şeyler almaya geldim. Geldim. Şimdi burada işte oyunu kapatmıştım. İşte genelde böyle oluyor senaryo. Bir kaldığınız bir yer oluyor. Orası otel gibi vesaire gibi. Orada başlıyorsunuz oyunu kapat aç yaptığınızda. Eğer işte bir yatakta vesaire kaydetmediyseniz yani. İşte ondan sonra işte bir o mekandan bir metro yoluyla işte şeye geçmeniz gerekiyor. Geminize gitmeniz gerekiyor. Yani bir spaceport'a gitmeniz gerekiyor. Bakalım mesela bugün asansörler çalışıyor mu ya da New Babbage'de şu an ne durumda asansörler? Hani bu bug tarafını da bir görün istiyorum yani. Geldik şimdi mesela buradan işte metroya gitmeniz gerekiyor. Ya mesela her öldüğünüzde bu senaryoyu tekrar ediyorsunuz bu arada yani. Öldün tekrar gel. İşte önce işte atıyorum mesela üstünüz başınız giyili değilse onları da hani satın almanız ya da işte deponuzda varsa onları da tekrar işte edinmeniz gerekiyor. Taktık. Diyelim ki geldik.
Metroya bildiğiniz koşuyorsunuz. Hani oyunda çünkü her şey fiziksel olarak hareket ediyor. Bu yani biz bu metroya bindik. Bu metro işte yani şey olmuyor. Nasıl diyeyim?
Careful, doors are now closing.
Şu an bir yükleme ekranı olmayacak yani. Bu metro fiziksel olarak A noktasından B noktasına gidiyor. Zaten şu an asansörlerdeki problem de o. Yani siz o asansöre bindiğiniz zaman o asansör fiziksel olarak o evrende hareket ediyor. Yani normalde bu oyunlarda bir asansöre ya da merdivene bindiğinizde ya da bir kapı açtığınızda oyun onu hani bir şeyleri yüklemek için bir fırsat olarak hemen kapatır, o datayı size verir. Ama burada o datalar sürekli senkron olmaya çalışıyor oyuncular arasında. Bu da bu sefer ne oluyor? İşte yeni sistemler geldi. Şu an mesela oyunda server farklılığı yok. Hani siz giriyorsunuz aynı yerde ama hani başka bir serverdaymış gibi hareket ediyor yani. Hani sizin bir mesela arkadaşınızla girmeniz için menüye çıkıyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz, onun serverına join diyorsunuz mesela. Yani böyle instance şeklinde yapılmış serverlar. Bu serverları sonradan mesh etmeye çalışıyorlar. Eskiden 100 kişiydi, şu an 600 kişilik, 1600 kişiye kadar denediler. Bunları çok yüksek rakamlara çıkartmaya çalışıyorlar. Oyunun zaten en büyük bence hani takdir edilecek tarafı bu. Oyun yepyeni teknolojilere oyun dünyasını değiştirmeye çalışıyor. Yani burada işte server mesh var. Az önce işte o bahsettiğim yere bir şey attığınızda onun sürekli orada kalması var. Bir sürü böyle yeni yani oyun motorunda farklılık yaratmaya çalışıyor. Şimdi geldik ve bunları eğer başarırlarsa hani oyun dünyası değişecek, öyle söyleyeyim, ama işte bunlar tabii vakit alacak ve sancılı süreçler.
The capsule
Oyunda eğer diyelim ki başladığınız şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Capsule now approaching station.
Çünkü oyunda hani böyle çok elinizden tutup sizi bir yere götürüp hani al bak şimdi şu görevi yap, şimdi buradan bunu yap falan vesaire değil.
Stand clear of disembarking passengers.
O yüzden bakın böyle işte sağınıza solunuza sürekli bakın, işaretler çok yönlendiriyor.
The capsule will be leaving the station.
Mesela çıkış diyor, exit, hemen o tarafa doğru yöneliyoruz. Hani bu zaten geldiğimiz, tekrar metroya girmemek için asansörlere doğru geliyoruz. Bakın mesela bir tane asansör yok. Şimdi buna girsem öleceğim ve tekrar baştan bu senaryo başlaması gerekecek yani. Böyle sıkıntılar olabiliyor. Çağırıyoruz asansörü. Şimdi buradan da şeye geçmemiz gerekiyor. Yine hangar tarafına geçmemiz gerekiyor. Daha bitmedi yani. Uçağa gitmeye çalışıyoruz hala. Bakalım gelecek mi? Bu geldi. Bunlar genelde geliyor. Bunlarda sıkıntı olmuyor. Gideceğiz tekrar işte şimdi gemiyi çağıracağız. Gemiye binmeye çalışacağız vesaire. Eğer hangara kadar gidebilirsek, yani gemiyi görebilirsek sıkıntı yok. Spaceport Lobby diyor. Bakın yine dediğim gibi şu yönlendirmeleri çok iyi kullanmanız lazım ve zaten çoğu zaman da iyi konuşlandırılmış durumdalar. Hani kaybolduğunuzda en iyi arkadaşlarınız onlar. Tabii ki F2'den de map'leri açıp yine onları da kontrol edebiliyorsunuz. Bu şekilde neredeyim, nereye gideceğim diye bakıyorsunuz. Mesela hangar access diyor. Biz şu an buraya gitmeye çalışıyoruz yani.
Bakalım asansörler bugün New Babbage'da çalışıyor mu? Geldik sportta böyle koşuyorsunuz. Şu an NPC'ler mesela bunlar yoktu, artık eklenmeye başladı ya da hani böyle sadece duruyorlardı. Şimdi kendi aralarında sohbetler falan başladı.
The empire's leader in cutting-edge technology.
Yani bunlar işte ya burası var, o kadar akıl almaz ve güzel olacak ki yani zamanla tabii.
Where creative innovation.
Bak mesela saçma sapan bir hareket yapıyor yani. Ne yapıyor? Kaynanası gelecek ya, onu bekliyor herhalde. <laughs> Şimdi geldik mesela burası kader anı. Bu gece oyunu oynayacak mıyım, oynamayacak mıyım? Şimdi buradan hangardan benim uçağımı çağırmam gerekiyor. Ship'i, gemiyi çağırmam gerekiyor, uzay gemisini. Bakalım. Mesela ekrana ulaşamıyoruz şu an. Hala ulaşamıyoruz.
From all of us at Microtech, welcome to the New Babbage Interstellar Space.
Mesela bazen şimdi bu ekrandan normalde S'ye basarak geri geri çıkabiliyorsunuz. O şekilde çıktığınızda da bazen karakter buglanabiliyor mesela. Bu sefer işte onun tek çaresi oyunu kapatıp açmak olabiliyor.
For the latest updates on ship availability and gate please use one of the conveniently located terminals.
İşte yani anlatabiliyor muyum? Bu tür böyle sabrınızı sınayan birçok hareket yapıyor. Şimdi bu kadar sıkıntılıyken peki niye oynayalım bu oyunu şu an? Oyun hani çok büyüyecek. Yani aşırı. Şu an dedim ya iki tane meslek var. Aa, geldi ekran.
Be sure to explore all New
Allah.
Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System.
Babbage has to offer, whether it's the latest in cutting-edge technology or the beauty of our award-winning gardens.
Tekrar bekleyelim. Şimdi oyunda şu an engineering, pardon, salvaging ve şey var.
The city of tomorrow has a lot going on today.
Aha. Gemiyi çağırıyoruz şu an depodan mesela.
Vehicle select. Stand by.
Bize bir hangar tayin edecek.
Your vehicle has been delivered to the following location.
Mesela bize kişisel bir hangar tayin etti.
Please visit us again.
Bizim şu an asansörle o hangara gitmemiz gerekiyor. Bakalım gidebilecek miyiz? Çağırıyoruz asansörü. Gelmiyor. İşte bu aşağı yukarı 2 sene 3 senedir oyunda olan bir problem. İşte bu sene bunları düzelteceklerini 4.02'de özellikle yani en yakın patch'te buna bayağı bir müdahale ettiklerini dile getiriyorlar. Ama bakın mesela burada buradan girsek GG. <laughs> Ya ben şeyi algılayamıyorum. Hani bir oyunu daha iyi bilenler hani mutlaka bunu anlatacaklardır. Yani fiziksel olarak A noktasından B noktasına gitmemiz gereken bir yerde neden asansör bu kadar kilit bir rol oynuyor? Muhtemelen burada gizli bir yükleme ekranı var çünkü. Çünkü ya eğer bu böyleyse yani neden bu merdiven de çözülmüyor? Ben onu anlamıyorum. Aha, çağırdık asansörü. Yoksa bakalım.
Cevap verecek mi? Bazen çünkü call diyor, gelmiyor falan. Yok. İşte böyle şeyler olabiliyor. Yani bu biraz yaşadığınız bölgeyle, oyuna girdiğiniz yerle falan alakalı. Mesela işte yani Türkiye'de oynuyorsak ki yani çoğumuz öyledir. Türkiye'de oynarken Amerika serverına girmek daha iyi olabiliyor. Çünkü hani şu an Amerika serverı daha sakin oluyor saatlerden dolayı. Hani aşağı yukarı pingler de öyle çok korkunç fark etmiyor. Orası daha sakin olunca daha kolay bu şeyler sonuçlanabiliyor. Bakalım belki yine ekran gibi bu da biraz geç tepki verecek ama belki de verecek olabilir. İşte hani bunlar sizi delirtmeyecekse bu öyle şey mi olur lan vesaire demeyeceksiniz. Bakmanızı tavsiye ederim. Bir oyun. Oyun çok büyüyeceği için ileride ufak ufak böyle hani boşluklarda işte 3 saat, 5 saat, 3 gün, 5 gün. İşte şu an mesela tekrar bir daha deneyelim. Tekrar çağırabildik mi? Çağıramadık. Hani böyle bir işte şu an bir ARPG'lerden dolayı bir boşluk var ya, bu fırsatta ben biraz daha Star Citizen'de ilgilenmek istiyorum ama işte hani ne kadar ilgilenebilirsek. Genel olarak şu an için anlatmak istediklerim bunlar. Ve oyunda göstermek istediğim sıkıntılar böyle şeyler. Eğer burayı geçebilirsek bundan sonrası okey bu arada. Hani şu esna şu sahneyi geçebilirseniz bundan sonrası okey oluyor. Buradan çünkü gemiye biniyorsunuz, ondan sonra maceraya atılıyorsunuz. Ha, tekrar öldüğünüzde işte şimdi çok öldüğünüz noktada burası delirtiyor. Tekrar gelmeniz lazım tekrar. Şimdi ben normalde New Babbage'da da değilim. Burası işte bir gezegen. New Babbage diye işte Microtech diye bir gezegende New Babbage diye bir şehirdeyiz şu an. Ben başka bir şehirdeyim. Başka bir şeyde. Ark'ta takılıyordum. Orada çok yaşamadım bu problemi. Ama şu an biraz gemi parçaları toplamak istiyorum. Evet, onunla uğraştım. Şu an buradan gösteremeyeceğim ama bak biraz da serverda bir gecikme var. Heh. Şimdi mesela depodayken gemi şöyle bir bakalım yapabilecek miyim? Onu da göstermeye çalışayım.
Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System.
Bizim gemi patlamış gözüküyor bu arada.
Your insurance claim has been sent. Please visit us again. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System.
Böyle. Hani böyle sıkıntılar var. Bu sıkıntıları yaşamadığınız zaman muazzam. Ama çoğu zaman yaşıyorsunuz. Yani bunlar rahatsız edecekse bulaşmayın. Şu an değil.
Hani ben bu Star Citizen sürecini paylaşmaya devam ediyor olacağım. Hani bu sıkıntıların azaldığında zaten bunlardan bahsediyor olacağım arkadaşlar. Bakın o sıkıntılar vardı. Hani artık gelebilirsiniz. Oyun o kadar bug'lı değil vesaire diyeceğim. Ama muhtemelen 4.0.2 patch'indeyiz şu an. 4.0.4'te falan çok iyi toparlamış olacak gibi gözüküyor. Çünkü adamların gitmek istediği yön o noktada. Star Citizen artık dediğim gibi bir hani burayı bir vlog gibi, yani işte bunları yaşadık, şunları yaşadık diye. İkinci sette de işte bu şeyden bahsedeceğim. Gemiyi, işte eşyalarını vesaire, Nomad diye bir gemiye geçtik. Bu geminin işte parçalarıyla ilgili yaşadığım işte senaryoyu anlatacağım. Böyle yaşadıklarımı böyle paylaştığım Star Citizen'de bir seri olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ya da Twitch yayınlarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın.